Efendim güzel bir Diyarbakır akşamından hepinize hayırlı geceler, hayırlı akşamlar. Özel konu ve konuklarla beraber olmaya devam ediyoruz. Bugün güzel şehrimiz Diyarbakır'dayız. Diyarbakır merkez olmak üzere Ankara'da, Karadeniz'de, Güneydoğu'da ve Ege'de de çalışmalar yapan jeoloji mühendisi bir dostumuz, kardeşimizi bugün konuk aldık. Sağ olsun, aslında çok yoğun programları var ama bizleri kırmadı. Diyarbakır'a kadar gelmişken tabii ki güzel bir röportaj yapalım dedi. Bizler kendilerini zaten tanıyoruz, sosyal medyadan da biliyoruz. Nereden biliyoruz? Özellikle su kaynakları nedir? Su kaynakları gündem olan bu günlerde hani ele alınması gereken bir konu olduğunu biliyoruz. Sondaj nasıl yapılır? Suyu olmayan köyler, aileler, tarlalar, tarlaların sahipleri neler yapmalı? Bunları bir istişare edelim, konuşalım. Gündemi değerlendirelim istedik. Sayın Eliş, bizler sizi tanıyoruz, biliyorsunuz. Ama kamuoyunun tekrar tekrar sizi bilmesi, tanıması, takip etmesi, anlattığınız bilgi dolu içeriklerden faydalanması için soruyoruz.
Evet.
Sayın Mahmut Eliş kimdir? Tanıyabilir miyiz efendim?
Ben Mahmut Eliş, Diyarbakırlıyım. Aslen Karacadağlıyım.
Evet.
Batman Üniversitesi'nden 2015'ten mezun olduktan sonra işte mesleğimizi başladık. İşte dediğiniz gibi Batman Üniversitesi.
Üniversiteyi nerede okudunuz efendim? Bir de teknik ekip diyor ki yani misafirperver olduğu için alçak gönüllü biraz yüksek sesle konuşabilir mi diyor. <laughs>
Batman Üniversitesi'nde okudum. 2015 mezunuyum. Mezun olduktan sonra işte Türkiye'nin dört bir yanında çalışmalara devam ediyoruz. Özellikle Güneydoğu Anadolu'da hemen hemen her bölgede çalışmamız oldu. Hem il hem ilçelerde ve hala da çalışmaya devam ediyoruz. Artık kısmet, nasip ve hizmet edebildiğimiz kadar devam edeceğiz.
Evet. Ya şimdi tabii biz Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'ın jeolojik yapısı itibariyle kayalık bir yer.
Evet,
Ama ben sizi Erzurum'un İspir ilçesinde de biz karşılaştık, gördüm.
doğrudur.
Orada da çalışma yapıyordunuz. Yakın zamanda yine Sinop'a gitmiştiniz.
Evet.
İzlerken sağ olun Samsun'da, Ankara'da bize de tekrar tekrar uğradınız. Mahmut Bey, çalışmalarınız nelerdir? Vatandaşlar Sayın Mahmut Eliş'i takip ettikleri zaman ne tür bilgilere ulaşacaklar? Ne tür şekilde sizden faydalanacaklar? Biraz böyle açabilir miyiz?
Şimdi bizim ağırlıklı olarak aslında jeoloji yer bilimi demek.
Bir yandan bilim adamı demek aslında.
Tabii tabii öyle de jeologlar bilim insanı.
Ve evet ve bizim de yer bilimiyle ilgili her şey evet evet evet
Meslektaşız, biz de biyoloji mezunuyuz biliyorsunuz yani. Bizler canlıları, sizler yeri inceliyorsunuz.
evet, bizim yerle ilgili her şey bizi ilgilendiriyor şu an. Ve şu an son yıllarda yeraltı kaynaklarıyla ilgili ciddi anlamda hem sıkıntı yaşıyoruz hem de ihtiyaç duyuyoruz. Bu süreçten sonra suya bakarsanız yeraltı su kaynakları gittikçe tükendiği için, kuraklık devam ettiği için su hayattır deriz ya, artık vazgeçilmezimiz sudur. Bir yandan maden olarak baktığımızda yeraltı kaynakları maden olarak da Türkiye'nin çoğu maden kaynaklarında zengindir. Özellikle bizim bu Güneydoğu Anadolu'larda, Toros Dağları'nda hemen hemen her türlü maden kaynaklarımız mevcuttur. Hatta birkaç gün önce de paylaşmıştım, belki gördünüz mü WhatsApp grubunda. Türkiye'de altınların %50'si bizim bayanlardadır. Kalan %50'si de Güneydoğu Anadolu'daki yeraltı kaynaklarındadır.
Öyle mi?
<laughs>
Evet, hem yastık altında hem de yerin altında altınlarımız var yani.
Evet, evet. Yani evet, doğuda da bizim hani altın sevdamız biraz daha fazladır.
Evet, bakın ilginç bir bilgi. Evet.
Ondan sonra İspir'de, örneğin Sinop'ta, Erzurum'da şu an yaptığımız çalışmalar gölet baraj işleridir. Zaten gölet baraj işi de artık yeraltı artık sularımızı değerlendirmek istiyoruz. Çünkü sular gittikçe tükeniyor ve boşa giden sularımızı önünü kapatıp tarıma, hayvancılığa, enerjiye, o bölgeler, bu alanlarda faydalanması gerekir.
Faydalanması lazım. Aksi halde su akar, Türk bakar olmamalı.
Tabii. Yani şimdi Dicle Nehri üzerinde bir sürü artık gölet var.
Evet.
Fırat'ın bir sürü gölet baraj var.
Evet.
Artık bu suları kullanmamız gerekiyor. Şu an Sinop'a gittiğinizde Dicle'nin bir sürü suyu Irak'a gidiyor.
Evet.
Yani oraya gideceğine Silopi halkı bu suda faydalansın.
Evet, tabii ki yani Irak da faydalansın, Suriye de faydalansın ama su en azından en nihayetinde okyanusa akıyor ve bomboş.
Tabii.
Akıyor haliyle. Tabii suyun bir anlamda biraz akması, biraz da durdurulup dediğiniz gibi tarımsal faaliyetlerde ve diğer faaliyetlerde kullanılması lazım. Peki Sayın Eliş, yani bölgenin su kaynaklarını konuşuyoruz tabii ama sondaj çalışması, mesela aslında benim aklıma yani Mahmut Eliş kimdir denildiği zaman ilk aklıma gelen şey sondaj. Çünkü siz hep o sondaj sahalarında çalışırken gördüğüm için.
Evet. Tabii tabii. Tabii tabii. Şimdi bizim zaten sondajdır. Yani numune aldığımızda da sondaj, su sondajı yaptığımızda da sondaj, petrol çıkarttığımızda da sondaj, ondan sonra maden çıkarttığımızda da sondaj, yatay bir yer, bir Yoldan bir kablo yer altından geçirdiğimizde sondaj, çünkü orada yatay sondaj vuruluyor.
Petrol veya maden. Öyle mi?
Tabii tabii. Orada yatay sondaj vuruluyor. Yatay sondajda artık su mu geçirmek istiyorsunuz ya da elektrik kablosunu mu geçirmek istiyorsunuz?
Uygun mu değil mi ona bakıyorsunuz.
Tabii tabii ona göre yine sondajdır.
Peki bir şey sormak istiyorum Sayın Eliş. Biz Diyarbakır'dayız. Diyarbakır halen daha sıcak. Çok sıcak olmamakla beraber yine de Doğu ve Güney, Doğu Anadolu'nun doğusu, kuzeyi, Karadeniz o bölgelere göre nispeten biraz daha sıcak.
Tabii
Şimdi bu sizin çalışmanız muhtemelen etkiliyordur. Örneğin toprağın buz kesmesi.
tabii.
Yakında artık eksili günleri göreceğiz. Sıfırın altında eksi 5, 10, bizim oralarda 30'u görüyor, 35-40'ı görüyor biliyorsunuz. Doğu Anadolu ve Karadeniz'in sıra dağları artık an itibariyle neredeyse kara kışa girdi. Yoğun kar yağışlarından sonra artık erimeyecek olan, en azından 6-7 ay boyunca erimeyecek olan karlar var.
Evet.
Bu sondaj çalışmalarınızı etkiliyor mu?
Evet.
Dolayısıyla aslında sormak istediğim soru tam olarak şu. Karadeniz ve Doğu Anadolu'da soğuk olduğu için bu bölgelerde çalışma süreniz az mı yoksa yaz kış bize fark etmez, malzemelerimiz uygundur mu diyorsunuz?
Yok.
Mevsim etkili mi değil mi?
Mevsim etkiliyor. Çünkü biz en son bir ay önce Ardahan'da çalıştık. Ardahan'da bir ay önce tabii tabii Ardahan'da artık soğuklar başladı.
Bir ay önce.
Artık arkadaşlar, çalışma arkadaşlarımız dediler ki artık her gün sabah akşama kadar ateş yakmaya başladılar. Ama projemiz az kaldığı için projeyi bitirmek zorunda kaldık.
Evet.
Hemen bir an önce bitirip çıkalım.
Evet.
Çünkü Ardahan'dır, Sivas'tır, Erzurum, o bölgelerde Ağrı, Van belli tabii o bölgelerde kısıtlı çalışıyorsunuz.
Ağrı, Van, Muş, Bingöl,
Yani belli bir 3, 5, 6 ay çalışabiliyorsunuz.
coğrafyası zor olan yine Gümüşhane.
Tabii tabii coğrafyası Diyarbakır'da yine biraz fazla çalışabiliyoruz. Ama bu bölgelerde bu mevsimde artık Ege bölgesine bakıyoruz daha ağırlıklı.
Evet.
İzmir, Aydın, Antalya, tabii tabii mevsim şartlarına göre o bölgelere, çünkü sondajcı arkadaşlar herkes öyledir.
Mevsim şartlarına göre.
Artık o bölgelere bakıyor. Yani kışın yatmaması için orada ne iş varsa herkes teklifini verir tabii. Ama doğuda da biraz daha uygundur. Hani 11. ayın sonlarına doğru belki bazen son birkaç yıldır kuraklık geçtiği için geçen sene hiç ara vermedik.
Evet.
Yani doğuda da çalıştık, yine ara vermedik. Bu yağışlardan dolayı da bizi etkiliyor. Son birkaç yıldır ne kar yağıyor ne doğru düzgün bir yağmur var. Kuru soğuklar var. Kuru soğuklar da sürekli değil.
Giden suyun yerini dolduramıyoruz malum.
Evet evet. Tabii tabii.
O yüzden çalışabildik. Ve bakalım inşallah kış gelir de biz de çalışamayız, öyle diyelim. Çünkü artık yeraltı su seviyeleri ciddi anlamda düştü.
Evet. Bu da daha fazla derin yere inmenizi gerektiriyor değil mi? Örnek vereyim yani 10 metre 20 metre değil de 50 metre veya işte 60 metre veya 80 metreye inmenizi mi gerektiriyor?
Şu an tabii tabii.
Yer yer tabii.
Mesela Diyarbakır'ı söyleyelim.
Evet.
Diyarbakır, Karacadağ yeraltı su seviyesi yönünden Diyarbakır bölgede en zengin bölgedir.
Evet.
Dağlar her zaman ovaların yeraltı su kaynaklarıdır. Su deposudur. Şimdi Karacadağ'da kar yağmadığından dolayı son kaç yıldır artık o depo dolmuyor. Diyarbakır'da merkezde daha önce 50-60 metre, en fazla 100 metre yaptığımız sondajlar yeterince tabii
100 metre çok fazla bir derinlik.
daha önce yaptığımız sondajlarda su alırken şu an 100 metrede alamıyoruz, 400 metreye gidiyoruz.
Evet. Çok
Midyat formasyonu dediğimiz kireç taşına iniyoruz. Yani Midyat formasyonu Mardin tarafındaki kayaçların yer altına süzülüp gelene kadar burada işte 350-400 metrelerde o seviyeye iniyoruz. O seviyeden su almaya çalışıyoruz. Örneğin Kızıltepe, Bismil, Çınar şu an 500-600 metre iniyorlar.
çok fazla bir derinlik.
Tabii bu da ciddi anlamda bir maliyettir.
Evet.
Bu çiftçinin belini büküyor tabii. Çiftçi bir yıl sondaja çalışıyor. Bir yıl kendine çalışıyor. Üçüncü yıl ya ikinci, üçüncü yıl zaten bir iki yılda bir zarardır.
Ancak amorti edebiliyor.
Ondan sonra zaten TEDAŞ ortaktır.
Evet.
Bu adam ne yapsın? Çiftçi de artık belli bir yerden sonra artık bıkıyor. Çünkü biz su sondajları ağırlıklı çiftçiyle çalışıyoruz.
Evet.
Burada son zamanlarda Karacadağ bölgesinde hepsi domates oldu. Kurutmalık için. Adamlar bu sene zarar ettiler. Yani bahçede 5-6 liraya satılan bir domates
Evet.
pazara gelene kadar 10 lira oluyor.
Evet.
Ondan sonra üretici 5 liraya satıyor ama pazarda 10 liradan alıyorsun.
Evet. Peki su kaynakları itibariyle Sayın Eliş, bizleri izleyen kıymetli izleyicilere de böyle ne söylemek istiyorsun? Yani vatandaşlarımız ne yapmalı?
Hangi konu?
Su kaynakları konusunda yani.
Ha, su kaynakları. Yani su kaynakları artık ciddi anlamda tasarruf etmememiz gerekiyor. Vahşi sulamayı kesinlikle bitirmemiz lazım.
Evet.
Ondan sonra damlama
Su kaynaklarını israf etmememiz gerekiyor demişiz.
tabii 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 israf etmememiz gerekiyor.
Sularımızı israf etmeyelim.
Damlama sistemlerine, son teknoloji sistemlerine geçmemiz gerekiyor. Ve bunu yaptığımız sürece yeraltı su kaynakları daha bilinçli ve daha uzun ömürlü kullanacağız.
Evet.
Ve son yıllarda gördüğünüz gibi Konya Ovası'nda özellikle obruklar gittikçe artıyor. Adamın binanın altında bir bakıyorsun obruk oluştu, bina çöktü.
Evet Sayın Eliş, programımızın sonunda yine son sözü size vermek istiyoruz. Bizi izleyen kıymetli izleyicilere nasıl bir mesaj vermek istiyorsunuz?
Yani konumuz yeraltı su seviyeleri kaynakları olduğu için yeraltı kaynaklarını bilinçli ve son teknolojik cihazlarla, damlama sulamalarıyla kullanmamız gerekiyor.
Evet.
Vahşi sulamayı bitirmemiz lazım ve su hayattır, suya sahip çıkalım.
Evet, çok teşekkür ederim efendim. Aslında bir sonraki röportajda da eğer müsait olursanız depremi konuşalım. Yer altındaki yani madenlerin açık hani bizim için ekstrem olan, acil olan, özellikle teknolojiyle beraber kullanılan acil madenler olduklarını biliyoruz.
Evet.
Bu konuda Türkiye zengin ama hani çalışmalar ne aşamada bunları derinlemesine konuşalım inşallah. Sizler için de uygun olursa bir sonraki röportajımızda aslında jeoloji bilimiyle beraber biraz daha açılalım.
İnşallah.
Bugün suyun aciliyeti vardı, sondaj çalışmalarının aciliyeti vardı, onları konuştuk.
Tabii tabii.
Bu sıcak ve samimi açıklamalarınız için, bizleri izleyen kıymetli izleyicilere bilgilendirdiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Diyarbakır'dan esen kalın diyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.